Başkanımız Muhittin Böcek göreve gelmeden bir iki ay önce temeli atılan, yarım bırakılan bu projeyi başkanımızın talimatıyla devam ettirme kararı aldık.
Vatandaşlarımızın keyifli vakit geçirebilmesi için Serik ilçemizde düğün salonu ve kültür merkezi inşaatlarımız son hızıyla devam ediyor.
Bölgenin ihtiyaçlarına göre bazı düzenlemeler de yapıyoruz. Kültür merkezi olarak tasarlanmış olan bu proje bölge halkımızın, ilçedeki vatandaşlarımızın talepleri üzerine buraya bir düğün salonu ve çok amaçlı salon olarak proje revizyonu yaptık bu alanda. Başkanımızın dediği gibi halkın yararına olan, doğru olan projeleri devam ettiriyoruz.
Böyle bir ihtiyacımız vardı zaten ilçemizde.
Toplumun vakit geçirebileceği güzel bir yer olduğunu düşünüyorum.
Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Hizmet her zaman halk içindir. Teşekkür ederiz belediye yaptığı hizmetlerden ötürü.
Antalya için çalışıyoruz.